Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan merhabalar efendim. Bugün bizim Steam P U B G'den alışık olduğumuz ama mobil oyuncuların yeni tanıklık ettiği Karakin haritasıyla birlikteyiz. Karakin haritası Steam P U B G'de vardı zaten yaklaşık bir yıldan. Ne kadar oldu Pola'ya? Bu arada Pola da yanımda. Ne kadardır vardı Pola?
Bir, bir buçuk yıldır var ya.
Ee, bu haritada panzer var, yani roket tek atımlık ama ee, aynı zamanda bir de C dört var, o da geri sayımla kendisi patlıyor. Bizim patlattığımız bir bomba değil zaten, oyun içerisinde büyük ihtimalle görürsek e, bu sizlere de göstereceğiz. E, custom da var şu anda, normal direkt giremiyorsunuz, özel oyun kurabiliyorsunuz. E, maksimum oyuncu sayısı harita bu arada bire bir, yani küçücük bir harita. bir kilometre, bir kilo, yo ikiye iki mi deniyor buna? ikiye iki pardon.
Mithrain abi çok janti adamsın.
İkiye iki.
Şöyle yapalım. Ha. ikiye ikilik bir harita. Minicik. Bir de çok alçak uçuyor uçak. Ondan dolayı e, yere çok hızlı iniyorsunuz. Bir yerden bir yere daha, yani koşarak da gitmek çok hızlı olduğu için oyunda araç da yok. Öyle güzel minik hızlı aksiyon alabileceğiniz bir harita efendim. Loot'u bu arada hiç ellemedim. Özel oyun kurdum. altmış dört kişi başlıyor maksimum. Hani yüz kişi değil diğer haritalar gibi.
Bana bir şeyler oldu Mito.
Ne oldu? İyi misin şu an?
İyiyim iyiyim iyiyim. Şu an iyiyim.
İnen, inenler var yanımıza.
Bir denizin içine falan gittim de. Duydum.
Denizin içine.
Ha, bir gittim geldim.
Sen boy verdin. Aha C dört buldum. Helal.
Buraya geldi bir öldürdüm.
Helal. Ben şu C dörtle bir patlatacağım. Şimdi bu C dördü alıyorsunuz arkadaşlar. Şu, tar şu tarzda tuğlaların üstüne atıyorsunuz. Böyle patlatabiliyorsunuz.
Kaskım yeleğim yok benim yalnız.
Ee, benim de yok ya ikisi de ama silahım var.
Dikkat et.
Oynayasım geliyor o yüzden sırf. Ben de yukarıdan bir yelek bulayım.
Yukarıya gidiyorum.
Aha yelek buldum. Karşımız var Pola.
Duydum.
M dördün var mı?
Yok.
Burada var.
Senin sağında var. Aha. Çıktı gidiyor soldan. Helal.
Sanırım bir tane daha olacak karşımızda. Aynen var. Oynadım ya. Oynarız bunu.
Soldan ses geliyor, ona da dikkat et.
Sağda da var. Custom'ın güzel yönü yalnız sıfır bot olması ya. Bak bir yandan hoşuma gitti bak bu durum.
Evet evet, o çok güzel.
Ee, bizde sanırım elli kişiyle falan başladı oyun sevgili arkadaşlar. Normal oyuna ne zaman gelecek bilmiyorum. Tam önümüzde biri var Pola, markladım.
Enemies ahead!
Birazcık daha yakın onun. Şurada.
Enemies ahead!
Ondan daha yakında da olması lazım. Bu önümüzdeki binada falan dikkat et.
Oydu zaten büyük ihtimalle geçen.
Oo çok güzel. Hiç, oo, tek yedim headshot. Kaskım yoktu ya. Ama canı az adamın, oynayamaz.
Doğru.
Aa oynadı.
Oynuyor.
Niye oynadı ki? Niye öyle bir çılgınlık yaptı?
Mobile Mito'yu aklamış. Pushlamayacak mı?
Ama yanımda da yani şimdi Polo Mobile var yani. Riskli bir hareket.
O onu unuttu bir ya. O, orada bir aklı şey oldu onun.
Sağım... <laughs> Sağımızda var bu arada.
Duydum.
Ya.
Ben bir şey deneyeceğim Mito.
Tamam.
Bir saniye.
Dene bakalım.
Bir saniye.
Heyecanla bekliyorum. He.
Kıralım şuraya bakalım.
Sola geçti bu ha.
Belki bir bakmışsın açıkta kalmış. Aa geldi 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 altından geldi.
Ah.
Öldü.
Oy.
Helal.
Oo. Bu arada normal.
Çatıdan sıkıyor. O neymiş orada?
Oğlum ben niye sürekli tek yiyorum lan? <laughs>
Yani canına mı basmadın? Bir de bende yeleğin yok gibi görünüyor.
Ben bende yeleğim var.
Gerçi o kostümün içinde galiba.
E, can bastım. yüzde yetmiş beş canım vardı. U M P'nin oradan headshot'la yüzde yetmiş beş vurması mümkün değil.
Ya belki ping falan olmuştur. Yemişsindir üç dört tane.
İlginç.
Ben can basıyorum.
Olabilir belki. Tamam. Ben basamıyorum. Loot yapacağım.
Helal.
E, normalde sniper çıkmıyor arkadaşlar bu arada. E, P C versiyonunda bu haritayı oynadığımızda en büyük sıkıntımız scope çıkmaması. Sniper mı çıkmıyor dedim ben falan az önce.
Sniper dedin de düzelttin şu an, helal.
Ha. Ha tamam, scope çıkmıyor normalde. Hani dört hele altı falan zaten, sekiz bildiğim kadarıyla zaten yok. Ee,
dört ile altı şey altı ile sekiz yok. dört var. dört de droplardan çıkıyor.
ama o da az yani. Bayağı az.
Çok az, aşırı az.
First aid'in yok değil mi?
Var.
Neden atmadın?
İstemedin. Loot yapacağım dedin.
Ayıp ediyoruz. Yaptım bulamadım. Ee, ben de hiç ellemedim işte o yüzden. Bakalım dedim hani loot ne durumda? Burada da çıkıyor mu çıkmıyor mu? Belki hani mobil olduğu için birazcık daha şey yapmışlardır dedim. Kolaylaştırmışlardır dedim scope falan ekleyip de yok, burada da yok.
Ama iyi loot yapmak istiyorsanız bu arada kesinlikle şeye inin ilk başta. Ya bomba bulun. Bomba bulduktan sonra yer altına inin. Yer altında çok güzel lootlar var.
Dur bakayım, oradan geçersek orayı gösterelim.
Çatıda adam var Mito. İlk çatı. En yakın çatı.
Hala aynı çatı. Ha okey okey.
Yok, en yakın çatı.
Balkonu da var oranın.
Oo, berili var yalnız. Atladı birisi. Sağa koşuyorum ben. Yukarıya çıkmak için.
Ne yapıyor la bunlar? Ha gördüm adamı.
Oradan dikkat et.
Aha ya gördüm adamı.
Benim yerim açım güzel de göstermiyorlar.
Benimki de güzeldi az önce. Adam hareket etti, kötü oldu bir anda. Eğer yukarıdan bakmadı, bakmazsa on numara yerim. Ha, bunlar birbirine girdi.
Koşuyorum, koşuyorum.
Ay dur, bütün tuşlar aynı anda bastım. Bir tane oraya C dört attım.
Çok güzel gitti.
Patlamadı.
D B S'i var Mito. Pushlamasak mı ki?
Dur bir bakacağım. Balkon mu? Yok.
Dışarıdan da geliyor. Dışarıdan geldi ses. Sıkıştırmıyorum seni.
Alo. Nak bu. Helal, çok güzel.
Öldüler.
Duvardan sıkarak girdim bu arada.
Alttan gelecek ses duymam lazım.
Tamam. Şu duvarlardan şey geçiyor arkadaşlar bu arada.
Dikkat et.
Mermi geçiyor. Üstte mi la bu?
Yan binanın üstünde gibi falan geliyor ses.
O bize çatıdan sıkan olabilir mi?
İhtimali var tabi. Ben şu an göremiyorum adamı. Bakıyorum buradan.
Evet evet, bu yukarıda ya. Oh, üç x.
Bomba atacağım ona.
Gördün mü nerede olduğunu? Allah, o neydi lan? Aa, roket attı bize.
Allah!
Ama alt, yanlış kata attı. Alt kata attı galiba. Manyak, nereden buldun roketi? Bu arada gaz gelmiyor. Ben bir atladım dışarıya.
Ne yapalım? Çıkalım mı dışarıya?
Arkadan atladım aynen. Bakıyorum da o adam çatıda mı yoksa en üst katında mı o binanın, onu anlamadım. Panzer attığına göre en üst katında, çatıda değil. Çatıda loot yok, yok çünkü bildiğim kadarıyla orada.
O var. O çatıya çıkılıyor.
Var mı?
Merdiveni var o çatının.
Ha, okey. Bu arada benim Steam'de en sevmediğim map'tir Karakin. Aa! Atladı diğer çatıya.
Tamam.
Şurada.
Benim de bu arada. Hatta bugün sanırım biz bu oyunu oynarken kalkmış olacak Karakin.
Aa evet, Steam.
Normal Steam P U B G'de.
Bu arada bugün Steam P U B G'den kalktı sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda mobile eklendi. Steam P U B G'de de Karakin yerine Paramo diye bir harita geldi. Zaten daha önce gelmişti ama çok kısa kaldı. Benim sevdiğim bir harita. Onun da videoları gelecek. Yine Pola'yla bugün oynarız onu da.
Bu adam kaldı kanka orada ya. Ben bir kendimi göstereceğim diyecektim.
Helal.
O da kendini gösterdi. Güzel oldu. Ee, bu map'i sevmememizin sebebi şu ki e, bak burada çimen falan eklenmiş. Normalde bu çimenler yok. Dümdüz çöl burası. Ve o kadar çok backstep yiyorsunuz ki yani şurada bir fight'ı on, otuz saniye mi uz-, yani otuz saniye olduysa o fight, o backstep kesin yeniyor. Yani beş saniyede bitirmeniz gerekiyor. Herkes birbirine backstep atıyor. Yani backstep haritası bile denebilir buraya. Mobilde ne kadar olur o durum bilmiyorum. Third person olduğu için daha mı avantajlı olur, daha mı kötü olur hiçbir fikrim yok. Ne diyorsun Pola? Burada da sıkıntı olur mu?
Aa, bence bilgisayara nazaran burada daha iyi ya böyle olması. Bilgisayarda çok fazla backstep falan yeniyor da burada yenmeyeceği için bu map bence oynanır. altmış dört kişi ve hızlı map.
Şeyin var mı peki C dördün?
Tutar. Ee, yok biraz önce hepsini adam attım.
Ee, işte C dördünüz varsa arkadaşlar şurayı açıyorsunuz. Buradan tünelden giriyorsunuz. Şuradan çıkıyorsunuz gibi.
<laughs> Alttan bulup hemen buldum, ben getireceğim.
Ya da şuradan. Tamam. Hemen gidelim bir.
Şuraya bir çıkıyorum bir saniye.
Onlara da gösterelim.
Becerirsem.
Becerirsin sen. Aha, başaramadım.
Eh. Çok uçtu.
Şöyle atlasak. Sonra buradan buraya atlasak.
Tutmadı.
Evet. Şu yandan. <laughs> Dur dur ben çıkacağım şimdi. <laughs> Helal.
Helal. <laughs>
Bu arada drop alırsak panzer. Drop'a gidelim mi? Gel gel. Önce drop'a gidelim. Drop'tan panzer alacağım. Bir tane roket gösterelim en azından.
Tamam.
Ondan sonra yeraltı tüneline gireriz. Daha vaktimiz var.
Sağ tepede adam var. yüz yirmi koşuyorlar.
Tamam.
Drop'a koşuyor onlar da, gel.
Tamam. Yakın mıydı?
Biz daha öndeyiz. Yok, onlar drop'a daha geç giderler. Sağ üst tepe işte ya, bize en uzak. Oradan aşağı koşuyorlardı.
Hı hı hı. Okey okey.
Şu an yüz yirmi beşte falanlar.
Bakıyorum ben de gördüm adamları.
Aynen bak gördüm.
Tamam. Aynen aynen. Bu arada burada şey var arkadaşlar. Bakın siyah alan var. E, bu kırmızı alan değil, siyah alan. Ve binaları patlatıyor. Bulunduğu bölgedeki, attığı yerdeki binaları kırıyor, parçalıyor. Ee, eğer üstünüze siyah alan gelirse binalardan çıkın direkt. Binanın içinde durmadığınız sürece sıkıntı olmuyor.
Drop'un orada adam var. Büyük kayadalar, gördün mü?
Tamam, gördüm.
Gördün. Solumdan yiyorum.
Gördüm. Benimki öldü.
Evet evet onu bitirdik.
O herkes burada.
Evet evet, herkes drop'u istiyor ya. Panzer isteniyor yani. Skopsuz da çok zor ya. Ama skop olsa da herkes çok uzaklardan backstep atar.
Kulübeye koştum.
Ben de bir sağa doğru açıldım. Sağdaki kekol. Soldaki hala deniyor ya.
Enemies ahead!
Düşmanın kafasını mı işaretledin?
Evet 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 evet. evet.
Kaydakini bitirirsem güzel olacak.
Bence drop'u alabiliriz ya.
Solumuz çok boşalacak. Heh. Drop'un orada bir tane daha vardı, öldü mü o?
Yanında kulübe falan da var. Hayır, o işaretledim şurada.
Enemies ahead!
Şu şeye bakıyorum da sol arkada uzaktaki. Peki sağımıza ne oldu? Sağdakiler de güzel bir sprey attı az önce ama.
Enemies ahead!
Onlardan ses yok. Belki bize koşuyorlardır.
Ben sağa doğru bir gittim ama kimse göremiyorum şu an. Tünele girmiş olabilirler bu arada buradan. İndim aşağı.
Benim altımda da tünel var. Bu tünelden çıkabiliyorlar. Patlatıp.
Marklasana bir o tüneli. Hangisi orası?
Benim tünelim burası.
Enemies ahead!
Wow, okey. Ben bir yaklaştım.
Ben de yaklaşıyorum. Böyle kötü pozisyonda kaldık mesela şu anda. O tüneli kırıp alttan dolanabilirdik başka bir yere.
Yat! Lan aşağıya!
Helal.
Doğru dedin. Bu arada iki ve iki kaldık ha. Bence o sağdaki adamlar ve biz. Oh panzer.
İki ve sen sağdaki ölmedi ki, şuradaki yaşıyordu.
Enemies ahead!
Kim vurdu ki onu?
Aa o zaman bir aa şey vurdu büyük ihtimalle onları ya. Onu. Bence bizim sağımızdaki grup vurdu.
Bence yaşıyor ama belli de olmaz.
Öyle.
Yaşıyor.
Allah çok kötü kaldım ya.
Smoke'um var, vereyim mi?
Olur.
Attım yere.
Ama şu an direkt rushlıyor üstüme. Gelsene bana.
Tamam. Harika, eyvah. Tepedeki bayağı bir mermi yedi. Geriye kaçtı. Üstteki öldü. Sadece önümüzdeki kaldı.
Zıplıyor ki.
Ha, zıplamasın.
<gasps> Kastımda bile zıplıyorlar. Yeter be. Dur bir şey deneyeceğim ona. O zıplasın orada öyle.
<laughs> Zıplarken havada panzer değil mi?
Ha. Dur dur. Orada dur, orada dur. Şöyle diksem. Lan dur bir.
Dur şunu da göstermiş olalım.
<laughs> Neyi? Hayır.
Sen at, sen at.
<laughs> Arkasında mı duracaksın?
<laughs> Evet evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, nasılsın?
Sesim geliyor mu?
Aha dur, benimki gitmiyor.
Alo.
Alo.
Mito. Sesim geliyor mu reis?
Efendim? Geliyor.
Alo.
Benim sesim geliyor mu?
Hello.
Ses ses ses.
Benimki yak.
Geliyor mu biz? Alo.
Sesim
Benim sesim
Aa, dur.
geliyor mu?
gelmiyor. Geliyor da işte bizimki.
Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Ha seninki geliyor Pola.
Alo. Alo.
Ho.
Çok selamlarımı iletsene Pola.
Merhaba. Merhaba.
Bir şey sor.
Geliyor geliyor.
Orada öyle dursun ya.
Mito seninle konuşamıyormuş. Orada öyle dursun diyor. Selamını iletiyor sana. Bizi roketleyecekmiş.
O roket size gelmez ki.
Aha.
Gelir mi?
Ben koştum.
Ne?
Sana öpücük atıyormuş. Sen de onu atıyor muymuşsun Mito?
Reis. Nereye gidiyorsun?
Atıyorsun değil mi? At bakayım Mito.
Roket attım da gökte ne var ona bakıyorum. Oğlum düştü mü lan o? Onun <laughs> bilmiyorum nereye gitti o.
Sen onun drop'a falan mı attın? Ne oldu öyle?
Uçağa vurdum herhalde, anlamadım ki. Düşmedi lan.
<laughs> Tamam, panzeri havaya atmayacakmışız.
Ne yapıyor kanka ya?
Arkadaşlar panzeri havaya atmayın. <laughs> Niye öyle oldu o ya Pola? Belki hala havadadır.
Bakalım, bakalım.
Neye bakıyoruz?
<laughs> Panzeri arıyoruz ya.
Arıyoruz ya.
Arıyoruz ya.
Ha tamamdır.
Heh. Gel Pola.
Geldi mi? Bu mu?
Bu.
Birleşelim abi şöyle.
Aga be. Başka?
Abi şöyle.
Aga
Aha bize
Helal.
be.
Helal.
bir şey söyleyeyim, bize niye vurmadı?
Yalan. <laughs>
Bize niye vurmadı acaba?
Bilmiyorum.
Elinize sağlık. Aynen.
Eyvallah kardeşim, senin de ellerine sağlık.
Senin de eline sağlık. Sağlık.
Evet efendim, KARAKİN bu şekildeydi. Harita hakkında görüşlerinizi siz de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Aynı zamanda videomuza bir like bırakıp kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.